İmran Gür yeşil sahalara geri döndü. 5 ay önce U16 takımımızın Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la oynadığı maçta hava topuna yükseldiği sırada rakibiyle çarpışarak kafa travmasına bağlı beyin kanaması geçiren futbolcumuz İmran Gür tedavisinin ardından yeniden sahalara döndü. İlk maçında yine Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a karşı başında koruyucu kaskla sahaya çıkan İmran, takımımızın 3-0 kazandığı mücadele sonrasında yaşadığı mutluluğu ifade etti.
Vardı, biraz üzülmüştüm dönebilir miyim dönemez miyim diye. Doktorlarla biraz konuştum falan yaptım. Dedi ki hiç üzülme, dönebileceksin. Ben de öyle biraz mutlu oldum. Öyle anne hocalarımla konuştum. İyisin falan dediler bana. Öyle yavaş yavaş toparladım. Sonra iyi oldum. Yeşil sahalara dönmek istiyordum. İple çekiyordum o günleri. Sabırsızla bekliyordum. Eninde sonuna geldim. Başardım sonunda. Çok mutluydum.
U16 takımı teknik sorumlumuz Hakan Turanlı da İmran'ın çok zorlu bir süreçten geçtiğini söyledi.
Zor günler geçirdik. Ama bugün çok mutluyuz. O süreçten bu güne geleceğimizi hayal etmiştik ama gerçekleştiği için de gayet mutluyuz. Tabii burada İmran'ın inanması önemliydi. Yine bir Erzurum maçında onu oyuna soktuğumuz zaman yani anlatamayacağım bir duygular yaşadık. Bayağı bir duygusal bir olay oldu. Tribündeki ve bütün takım arkadaşları ve Erzurumlu oyuncuların da alkışlamasıyla bütün o kötü günleri unuttuğumuzu düşünüyorum. Teknik ekibimizde ve sağlık ekibimizde de istişarelerde bulunduk. İmran'ın bundan sonraki süreçte futbol oynamasına engel bir durum yok. Kontrollü bir şekilde planlayarak İmran'ı yeni sezonda yine aramızda göreceğiz.
Rizespor Akademi Direktörü Fedai Aksoy ise İmran'a olan inancını dile getirdi.
İmran'ın sakatlığı evet beni derinden yaraladı. Hala da yaralamış durumda ama sevincim o ki İmran'ın aramıza dönmesi. Bu bakımdan ben akademi direktörü olarak çok mutluyum.
Biz de Çaykur Rizespor ailesi olarak İmran'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve kaldığı yerden devam edeceği futbol hayatında başarılar diliyoruz.